Merhaba çocuklar, sıvı basıncını öğreneceğiz. Sıvı basıncını bulmak istiyorsanız üç tane büyüklüğe bakmak zorundasınız. Bunlar neler? Kaba suyu koydunuz ya da bir sıvıyı bıraktınız, kabın içerisinde duruyor. Sıvının ya da suyun temas etmiş olduğu yüzeylere taneciklerin hareketinden ve ağırlığından dolayı bir kuvvet, kuvvetin etkisi de bir basınç oluşturduğunu bilmek zorundasınız. Peki bir kapta bulunan sıvının kabın herhangi bir yerine temas etmesiyle oluşan sıvı basıncını nasıl bulacaksınız? Nelere bağlı? Sıvı basıncını bulmak istiyorsanız derinlik, yükseklik dediğimiz kavram ile sıvının yoğunluğunu yani öz kütlesini bir de kütle çekim kuvvetini çarpmak zorundasınız. Sıvı basıncını büyük P harfiyle gösterelim. Derinlik veya yüksekliği biz küçük h harfiyle gösteriyoruz. Sıvının yoğunluğunu yani öz kütlesini alt sınıflarda öğrenmiştik, küçük d ile gösteriyoruz. Kütle çekim kuvvetini de küçük g ile gösteriyoruz. Yani ben kabın herhangi bir noktasında sıvıyla doldurmuş olduğum kaptan bahsediyorum. Oluşan sıvı basıncını bulmak istiyorsam hadi gel yapmalıyım. Yani o noktanın derinlik yüksekliğini sıvının yoğunluğuyla bir de kütle çekim kuvvetiyle çarpmak zorundayım. H çarpı D çarpı G. Çok şanslısınız. Bu sınıf seviyesinde G ile uğraşmayacaksınız. Hiçbir soruda G sizden istenmiyor. Üst sınıflarda öğreneceksiniz. Yani siz sıvı basıncı sorusu çözerken sadece H ve D'yi çarparak soruyu çözeceksiniz. Ve bir de size şunu söylemek istiyorum. Eşitliğin sağında ve solunda yer alan büyüklükler birbiriyle doğru orantılıdır. P ile H doğru orantılıdır. P ile D doğru orantılıdır. P ile G de doğru orantılıdır. Peki aynı tarafta olan ve aralarında çarpma şeklinde ilişki bulunan büyüklükler, mesela H D gibi, bunlar ters orantılıdır. Unutmayın, D ve G'yi sabit tutarsanız P ile H yani basınç ile derinlik doğru orantılıdır. Derinlik artarsa basınç artar. Derinlik azalırsa basınç azalır. Peki H ile G'yi sabit tuttunuz. Tuttuktan sonra P ile D'ye bakıyorsunuz. Yani basınçla sıvının yoğunluğuna, öz kütlesine bakıyorsunuz. Öz kütle dediğimiz sayı değeri artarsa basınç artar. Doğru orantılı çünkü eşitliğin sağında ve solunda. Yoğunluk azalırsa basınç da azalır. Peki tam tersi H ve D'yi sabit tutarsanız P ile G nasıl orantılı? Bu da doğru orantılıdır. Bunları unutmayın. Hayır, ben P ile G'yi sabit tutuyorum. H ve D arasındaki ilişkiyi görmek istiyorum. Çarpım şeklinde ve ters orantı. Unutma, yükseklik artarsa yoğunluk azalır. Ya da yoğunluk artarsa yükseklik azdır. Bu şekilde soruları çözebilirsiniz. Çok şanslısınız sıvı basıncında. G ile uğraşmayacaksınız. H ile D'yi çarpacaksınız ve sıvı basıncı sıvının derinliği yani yüksekliğiyle doğru orantılı. Ancak D sabitken ve D ile yani yoğunlukla öz kütleliğiyle doğru orantılı. Ama ne zaman? H sabitken. Bunları unutmuyorsunuz. Şimdi derinlik ne demek? İsterseniz ona bir bakalım. Derinlik, Sıvının yüzeyine olan mesafe. Kapta herhangi bir nokta seçtiniz. O kapta sıvı var. Sıvının en üst noktasına olan mesafe, o noktanın mesafesi, dik olarak çizilen mesafe sıvının derinliğidir. Soruları çözdükçe, örneklere baktıkça daha iyi anlayacaksınız. İsterseniz en çok sorulan sorular üzerinde duralım. En çok ne soruları geliyor? En çok deney soruları geliyor. Bir araştırma sorusu karşıma çıktı. Derinlik artarsa basınç artar mı diye. Sonra bir hipotez kuruyorum. Doğru olmak zorunda değil. Derinlik artarsa basınç artar diyorum. Az önce öğrendim. Doğru hipotez kurdum. Yanlış da kurabilirdim. Acaba hipotezim doğru mu yanlış mı? Anlamak için ne yapacağım? Deney yapacağım. İki tane kap alıyorum. Unutma, sıvı basıncını etkileyen iki tane faktör, iki tane değişken var. Bunlardan biri derinlik, üç tane de biz iki tane üzerinde duracağız. Diğeri de neydi? Hatırla, sıvının yoğunluğu, öz kütlesi. Yoğunluk, öz kütle dediğimiz kavram sıvının cinsine göre değişir. O zaman sen derinliğin basıncı etkisini arıyorsan kurmuş olduğun kontrollü deney düzeneklerinde aynı cins sıvıları kullanmak, yani yoğunluğu, öz kütleyi sabit tutmak zorundasın. Bakın iki tane kap var. Bu deneylerde kap şeklinin, kaptaki sıvı miktarının deneyle hiçbir ilgisi yok. Birinci kaba su, ikinci kaba da su koymuşuz. Daha sonra ne yapıyoruz? Arkadaşlar birinci kapta bir noktadan A noktası demişim bakın. Oradan bir delik açıyoruz. İkinci kapta B noktasından delik açıyoruz. Ee, A noktasının derinliğini nasıl buluyoruz? Derinlik neydi? Noktanın kapta bulunan sıvının en üst yüzeyinde olan dik çizilen çizgisi, şu çizgi derinlik iki santimmiş. Peki B noktasının derinliğine bakıyorum, dört santimmiş. Derinlikler farklı. Sıvıların cinsi yani yoğunlukları aynı. O zaman ben bu iki düzeneği kullanarak derinlik artarsa basınç artar mı ya da derinlik artarsa basınç artar hipotezi doğru mu yanlış mı ne yapabilirim anlayabilirim. Birinci kapta sıvının fırlama mesafesine bakıyorum. X A kadar fırlamış. İkinci kapta B noktasından sıvı X B kadar fırlamış. Bu fırlama mesafeleri bana acaba o noktalardaki basıncı mı verecektir? Basıncı verecektir. Bir şey dikkatimi çekiyor. X B'nin X A'dan büyük olduğunu görüyorum. O zaman buradan şu sonucu yapıyorum. B'deki basınç A'daki sıvı basıncından daha fazla olmak zorunda. Peki sonuç olarak ne diyorum? Derinlik arttığı zaman B noktasında basınç da artıyormuş. O zaman derinlik artarsa basınç artar hipotezi nedir? Burada doğrudur. Yorum olarak şunu yapıyorum en son. Yoğunlukları aynı olan sıvılardan daha derin derinliği arttırırsam ben basıncı arttırırım. Derinliği azaltırsam basıncı azaltırım. O zaman yoğunluk aynı iken derinlik ile basınç doğru orantılı olmak zorunda. Benim bağımsız değişkenimle farklı olan ya da dikkat edin araştırma sorusu ve hipotezde geçen kavram basıncın neye etkisini merak ediyorum? Derinlik. Bak hipotezimde de geçiyor derinlik ve derinliği değiştirdim, yüksekliği değiştirdim. O yüzden yükseklik derinlik benim bağımsız değişkenim.
Bağımlı değişken bağımsıza bağlı. Derinliğin değişmesi neyi değiştirdi? Dikkat edin, fırlama mesafelerini. Suyun fırlama mesafeleri bana ne anlatıyor? Basıncı. O zaman bağımlı değişken basınç. Çok şanslısın. Sıvı basıncı sorularında bağımlı değişken genelde hep yüzde yüz ne olacak? Basınç olacak. Sabit tutulan, kontrol edilen değişkenler neler? Basıncı değiştiren başka hangi faktörler vardı? Hadi gel hatırlayın. Derinlik vardı, yoğunluk vardı, kütle çekim kuvveti vardı. Onu kullanmayacaktık. H ve D'ye bakıyoruz. E biz burada H'ı değiştirdik. Yani derinliği değiştirdik. Sıvının cinsini, yani öz kütleyi ne tuttuk? Aynı tuttuk. O zaman sabit tutulan, kontrol edilen değişkenim sıvının cinsi olacak. İstersen buna kütle çekim kuvvetinde ne yapabilirsin? Ekleyebilirsin. İsterseniz başka bir deney düzeneğiyle ne yapalım? Devam edelim. Bu, bu kuracak olduğumuz deney düzeneğinde ise sevgili öğrenciler yoğunluk ile basınç arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışacağız. Şu şekilde bakıyorum şimdi. Yoğunluk ile basınç arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışıyorum. Araştırma sorum ne benim? Yoğunluk artarsa basınç artar mı? Hipotezim yoğunluk artarsa basınç artar. Doğru olmak zorunda değil. Kullanmış olduğum kaplara bakın. Şekilleri, kaplardaki sıvı miktarları aynı olmak zorunda değil. Birinci kabımda A noktasından bir delik açıyorum. Derinlik sıvının en üst yüzeyinde olan dik çizilen çizgiydi. Yani sevgili öğrenciler şurasıydı. dört santimmiş. İkinci kabıma bakıyorum. B noktası, onu da baktım. A, bu da dört santimmiş arkadaşlar. O zaman her iki kabımda derinlikler, yükseklikler aynı. Yalnız birinci kaba su, ikinci kaba yağ koymuşum. Suyun öz kütlesi yoğunluğu bir gram bölü santimetre küp, yağınsa sıfır nokta yetmiş sekiz gram bölü santimetre küp. Fırlama mesafelerine bakıyorum. A noktasından su X A kadar, B noktasından yağ X B'ye kadar fırlıyor. X A'nın X B'den fazla olduğunu görüyorum. O zaman A noktasındaki basınç B noktasından fazladır yorumunu yapıyorum ve kendime soruyorum. Neden A noktasındaki basınç B noktasından fazla? Bunun sebebi derinlik değil. Bunun sebebi sıvının cinsi. Yoğunluk mu? Evet, suyun yoğunluğu daha fazla yağdan. O yüzden fırlama mesafesi ve basınç daha fazla. O zaman sonuç olarak şunu söylüyorum. Hipotezim doğru. Yoğunluk artarsa, ısrarla söylüyorum, yoğunluk artarsa sevgili öğrenciler sıvının basıncı artar. Ama ne zaman? Derinlik aynı tutulduğu zaman. Tabii buna kütle çekim kuvvetini de ekleyebilirsiniz. Peki bağımsız değişkeniniz ne? İki deney düzeni arasındaki fark ya da araştırma sorusu ve hipotezde geçen kavram. Basınca neyin etkisi? Yoğunluğun etkisi. O zaman bağımsız değişkenin farklı olan sıvının cinsi de diyebilirsin, sıvının öz kütlesi de diyebilirsin, sıvının yoğunluğu da diyebilirsin. Hepsi aynı anlama geliyor. Peki bağımlı değişkenimizde sıvının öz kütlesinin değişmesi burada neyi değiştirdi? Israrla söylüyorum. Fırlama mesafesi ve basıncı. O zaman bağımlı değişkenim ne olacak? Sıvının basıncı olacak. Neyi sabit tuttum ben sıvı basıncını etkileyen diğer faktörlerimden bir tanesi daha beni ilgilendiriyordu. Derinlik de hatırla. O zaman derinlik ya da yükseklik benim sabit tutulan değişkenim olacak. İstersen buna kütle çekim kuvvetinde ne yapabilirsin? Ekleyebilirsin. Başka bir örnek soru üzerinde durmaya devam edelim. Bu örnek sorumuz çok güzel bir soru. Lütfen bu örnek sorumuza çok dikkatli bir şekilde bakalım. Örnek sorumuzda neler var?
Örnek sorumuzda üç tane kap görüyorsunuz. Bu kaplardan A kabı, B kabı ve C kabını görüyorsunuz. Kaplardaki sıvılar özdeştir, aynı cinstir. Yani yoğunlukları aynıdır. Kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarını karşılaştırınız diyor. A noktasının tabana göre derinliği H kadar, B'nin de H kadar, C'nin de H kadar. Her üç kapta H'lar, derinlikler tıpatıp aynı. Sıvıların cinsleri de aynı. Yani D'ler de aynı. H çarpı D o zaman aynı olmak zorunda. O zaman böyle olursa A kabının tabanında oluşan basınçla B kabının tabanında oluşan ve C kabının tabanında oluşan basınçlar, yani her kap için H çarpı D çarpıları birbirine eşit olacak. H çarpı D'ler eşit olduğu için de A noktasındaki basınç B'ye, B de C'ye eşit olmak zorunda. Sıvı basıncı arkadaşlar A ve B'ye bakarsanız ne anlamak zorundasınız? Tabandaki basınçlar eşit. A ve B'de farklı olan kabın şekli. Kabın şeklinin değişmesi sıvının basıncına etki etmez. Etseydi basınçlar aynı olmazdı. A ve B'ye bakarak o zaman siz sıvı basıncı kap şekline bağlı mıdır ya da sıvı basıncı kap şekline bağlıdır gibi hipotezlere cevap verebilir. Araştırma sorularına cevap verebilirsiniz. Peki A ve C'ye bakın sevgili öğrenciler. A ve C'ye baktığınızda kap şeklinin aynı, kaptaki sıvı miktarının farklı olduğunu göreceksiniz. A ve C kaplarının tabanlarındaki sıvı basınçlarının aynı olması, kapta bulunan sıvı miktarının kesinlikle ve kesinlikle sıvı basıncına etki etmediğini bana ispatlar. A ve C'ye bakarak biz kapta bulunan sıvı miktarı sıvı basıncına etki eder mi sorusuna cevap verebiliriz. Ya da kapta bulunan sıvı miktarı sıvı basıncını değiştirir mi, arttırır mı, azaltır mı gibi sorulara ya da hipotezlere, bunlara kurulan hipotezlere cevap verebiliriz. Kısaca A ve B'ye bakarak sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir. A ve C'ye bakarak da kapta bulunan sıvı miktarı sıvı basıncını etkilemez yorumunu rahatlıkla ne yapabiliriz? Yapabiliriz sevgili öğrenciler. Sıvı basıncının derinlik arttıkça arttığını gösteren bir sürü örnek var. Onlar üzerinde de duracağım. Bu örnekler neler olabilir? İsterseniz şöyle düşünelim. Barajları yaparken aşağı doğru indikçe suların önüne kurulan duvarların sevgili öğrenciler şu şekilde duvarların daha daha derinleştirildiğini görüyorum. Nasıl? Şöyle çizerek anlatmaya çalışayım. Burada sular olduğunu düşünelim. Bunun önüne bir set yapıyorsunuz. Seti yaparken aşağı doğru seti daha da kalınlaştırıyorsunuz şu şekilde. Bunun sebebi derine indikçe basıncın ne yapması? Artması. Buradaki basınç ile buradaki basınç ve buradaki basınç aynı değil. A dedim, B dedim, C dedim. En fazla basınç C'de arkadaşlar. O yüzden barajlarda baraj sularının önüne yapılan setler bu şekilde aşağı doğru inerken kalınlaşacak şekilde yapılır. Böyle yapılması derinlik arttıkça sıvının basıncının arttığını bana ne yapar? İspatlar.
İsterseniz başka örnekler üzerinde de durabiliriz. Ee, burası deniz olsun arkadaşlar. Deniz olsun. Denizin içerisinde ne olsun sevgili öğrenciler? Denizaltılar olsun. Mesela şu noktaya kadar inebiliyor bir denizaltı. Bunun daha altına ne yapamıyor? İnemiyor. Bunun sebebi buradaki basıncın daha fazla ne yapması olması. Gerçekten denizaltılar belirli bir derinliğe kadar inebilir. Daha derine inemezler. Çünkü basınç çok fazla denizaltını paramparça eder arkadaşlar. Bir de denizaltının sıvı içerisinde hareket edebilmesi için denizaltının içindeki basınçla suyu, suyun ona yapmış olduğu basıncın dengelenmesi gerekiyor. Bu dengelenmeyi yaptığımız zaman rahatlıkla içinde ne yapabiliyoruz? Yaşayabiliyoruz. Başka ne gibi örnekler verebilirim? Sınavlarda çok fazla böyle sorular çıkıyor. Mesela ne gibi sorular çıkıyor? Bir su olan bir kap düşünelim sevgili öğrenciler. Şuraya bir yay yerleştirilmiş arkadaşlar. Buraya da bir yay yerleştirilmiş. Buraya da bir yay yerleştirilmiş. Bu yayın sıkışma miktarıyla bu yayın sıkışma ve bu yayın sıkışma miktarı aynı değil. Hangi yay daha fazla sıkışıyor? Şu gördüğünüz yay daha fazla sıkışıyor. Çünkü niye? Daha derinde arkadaşlar. Ondan sonra bu yay sıkışıyor arkadaşlar. Örneğin bu yay dört santim sıkışırsa bu üç santim sıkışıyor arkadaşlar. Bu ise iki santim sıkışıyor. Bu bana derinlik arttıkça basıncın arttığını yapar? Çok güzel bir şekilde ispat eder sevgili öğrenciler. Başka örnekler üzerinde de durabiliriz. Ne gibi? E, bakalım. E, siz bir kabın içerisine bir tane balon koydunuz. Kapta tabii sıvı var. Balon yavaş yavaş bu aşağı doğru batıyor. Batırıyorsunuz balonu. Balonun bu şekilde olduğunu düşünelim. Biraz derinleştikçe balonun giderek ne yaptığını görüyoruz. Balonun giderek ne yaptığını görüyoruz. Küçüldüğünü, hacminin azaldığını görüyoruz. Balonun bu şekilde derinleştikçe hacminin azalması, derinleştikçe sıvı basıncının ne yaptığını, arttığını bana çok güzel bir şekilde ne yapar? İspat eder. Peki sevgili öğrenciler, çok fazla sınavlarda soru çıkıyor. İsterseniz bir de şu şekle bir bakalım. Nedir bu şekil? Bir tane kap var, içinde su var. Burada bir huni var. Burada bir naylon parçası bir plastikle tutturulmuş. Bir plastik hortum A U şeklinde bir boruya ne yapılmış? Takılmış. Daha sonra suya daldırılmış. Daldırıldığı zaman dikkat edin, şu noktanın derinliğine bakar mısınız? Buradaki derinlikteki basınçtan dolayı, ha bu arada U borusu diyoruz biz bu boruya. Bu borunun içerisinde de bir sıvı var. Sıvılar normalde dengeli dururken burada bakın bu boruda daha fazla yükselmiş. Şu gördüğünüz fark sevgili öğrenciler kesinlikle ve kesinlikle şu derinliğe bastırdığınızda oluşan basıncın bir göstergesidir arkadaşlar. Her iki borudaki sıvı seviyesi bana basıncı gösteriyor. Bakın ikinci şekle bakın arkadaşlar. İkinci şekilde dikkat edin. Yine su ve su kullanıyorum. Daha derine daldırdım. Bakın derinlik arttı. Dikkat edin, şu farka bakın, her iki borudaki farka. Buradaki yüksekliğin daha fazla olduğunu görüyorsunuz. İşte derinlik arttıkça basıncın arttığını buradan ne yapabilirim? Anlayabilirim sevgili öğrenciler. Çok güzel. Bunu da anladığınızı düşünüyorum. Bu tarz sorular çok fazla çıkıyor. Bakın huni ile ilgili sorularda dikkat edin. U borusu dediğimiz borunun her iki kolundaki sıvı seviyeleri arasındaki fark bana basıncı, basıncı, huninin daldırıldığı noktadaki sıvı basıncını verecek. Bunu da asla ve asla ne yapmıyorsun? Kaçırmıyorsun.
Peki gelelim örnek soru çözümlerine. Ne gibi sorular bizim karşımıza ne yapar? Çıkabilir. Çok kolay sorularla başlayalım. En kolay sorulardan bir tanesi. Bana bir kap verilmiş böyle basamak şeklinde. Kapalı bir kap. İçinde ise su var arkadaşlar. Dikkat edin, burada bir D noktası var. Burada bir A noktası var. Burada bir B noktası var. Burada da bir C noktası var. Sonra bana ne sorulmuş? A, B, C, D noktalarında oluşan su ya da sıvı basınçlarının karşılaştırılması sorulmuş. Basıncı ne etkiliyordu? bir. Derinlik etkiliyordu. Noktaların derinlikleri gerçekten birbirinden farklı. iki. Ne etkiliyordu? Sıvının yoğunluğu, öz kütlesi, cinsi. E, sıvının yoğunluğu aynı. O zaman sadece derinliklere bakarak soruya cevap verebilirim. D'nin derinliğini bulmak istiyorum. Derinlik neydi? Noktanın kapta bulunan sıvının en üst yüzeyine olan dik mesafesiydi. H D'yi görüyorsunuz. Bakın şu A, H A. Lütfen B noktasının derinliği nasıl çizdiğime dikkat edin. Kaptaki sıvı seviyesini uzatıyorum ve dik bir şekilde çiziyorum. Bu da H B. H C'ye de dikkat et. Ondan sonra ne yapıyorum? Sıralamayı yapıyorum. Kural neydi? Öz kütle aynı iken derinlik arttıkça basınç artardı. En derin nokta H D, D noktası, basınç en fazla orada. Sonra C, gerçekten de C, sonra B, sonra ise A arkadaşlar. En çok çıkan soru tiplerinden bir tanesi üzerinde daha duralım. O da ne? Size bir kap verilecek, kapalı bir kap arkadaşlar. Bu kaba baktınız, içerisinde su var. Yalnız düzgün bir kap olmadığını görüyorsunuz. Aşağı doğru indikçe genişleyen bir kap, üstü ise daha dar. Kapalı olan bu kap tabanda doğal olarak bir sıvı basıncı şurada oluşuyor. Ters çevrilirse acaba sıvı basıncı ilk duruma göre nasıl değişir diye soruluyor. Arkadaşlar ters çevrildiği zaman yüz seksen derece döndürüyorum. Dar olan kısım aşağıya, geniş olan kısım yukarıya geliyor. Yalnız dar olan kısım aşağıya geldiği için burada geniş olan kısımda bulunan su dar olan kısımdan dolmaya başladığı için dikkat edin, daha fazla yükseliyor. Nerede? Kabın içerisinde. İlk durumdaki derinliğe dikkat edin. İkinci durumdaki derinliğe dikkat edin. Derinliğin arttığını göreceksiniz kap ters çevrilince. Aynı cins sıvılar, sadece derinliğe bakarak karar veriyorum. İki durumdaki basınç değişimini anlatmak için. Derinlik birinci durumdan ikinci duruma gittiğimde tabana göre arttığı için o zaman diyorum bu kabın tabanında oluşan sıvı basıncı ne yapacaktır? Su basıncı artacaktır diyorum. Kap düzgün bir kap olsaydı, düzgün kapı ters çevirseydiniz, düzgün kap arkadaşlar U borusu şeklinde kap. O zaman basınç ne yapmazdı? Kapalı olduğunu düşünün, asla değişmezdi. En çok çıkan soru tiplerinden birine gelelim. Anlattıktan sonra çok kolay çözeceksiniz. Lütfen dikkatli bir şekilde takip etmeye çalışın. Burada bir tane kap görüyorsunuz. Kap arkadaşlar nokta nokta bölmelendirilmiş. Gerçekte bu noktalar kabın içerisinde kesinlikle yok. Siz kapta bulunan su miktarını eşit bir şekilde bölmelendirdiğiniz zaman kaç birim su olduğunu görün diye size yapılmış. Gerçekte olmayan noktalar bunlar. Kaç noktaya bölünmüş kaptaki su ne kadarmış? Kaç bölmeden oluşuyormuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bölmeden. Daha sonra bu gördüğünüz kapta bulunan su yandaki kaplara, ki dört tane kap var, Eşit bir şekilde paylaştırılacak. Arkadaşlar dört tane kap olduğu için siz on iki bölme suyu dörde bölerek her bir kaba üç parça gelecek şekilde boşaltacaksınız. Mesela L şeklinde bir kap. üç parça boşaltıyorsunuz suyu. Burada da bölmelendirmeler yapılmış ve bölmeler dikkat edin eşit ana kapla şu şekilde dolacak. Buna dikkat edin. İlk önce böyle iki bölmeyi dolduracak üç bölme. Çünkü her bir kaba üç tane. üç bölme dolacak arkadaşlar alttan başlayarak bu şekilde. üç bölme dolacak arkadaşlar bu şekilde. üç bölme dolacak arkadaşlar bu şekilde. Sonra A, B, C, D kaplarının tabanlarında oluşan sıvı basınçlarını karşılaştıracağız. Hepsinde su olduğunu görüyorsunuz. D'yi attık bir tarafa. Hemen derinliklere bakıyorum. Bakın şu derinlik iki parça olduğunu görüyorsunuz. Tabana göre. Tabana göre bir, iki, üç parça olduğunu görüyorsunuz. Tabana göre bir, tabana göre bir parça. O zaman şöyle söylüyorsunuz. Hepsi aynı cins sıvılar su. Derinlik parça sayısı en fazla B kabında. B'deki basınç en fazladır. üç parça. Sonra A gelecektir. Tek parça olan C ve D'deki basınçlar da birbirine ne olacaktır? Eşit olacaktır sevgili öğrenciler. En zor sorulardan bir tanesi de buydu. Başka ne gibi sorular çıkar karşınıza? Bir de ona bakalım. Arkadaşlar karşınıza çıkabilecek çok değişik sorulardan bir tanesini aldım buraya. Lütfen bu örnek soruya bakın ve beni anlamaya çalışın arkadaşlar. Ne var burada? üç tane kap var. A, B, C şeklinde. Dikkat edin, A kabındaki sıvının üç H derinliğinde tabana göre yoğunluğunun iki D olduğunu görüyorsunuz. B'nin H, dikkat edin, yoğunluğunun beş D olduğunu, C'nin tabana göre iki H yüksekliğinde yoğunluğunun D olduğunu görüyorsunuz. Bütün kaplarda bulunan, dikkat edin, sıvıların yoğunlukları ve aynı şekilde sıvıların yükseklikleri farklı. Acaba böyle bir durumda ne yapacaksınız? Nasıl? Neyi bulacaksınız siz? Kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarını karşılaştırmak istiyorsunuz. Hatırlayın, hadi gel yapıyorduk. H ile D'yi çarpıyorduk. Eğer D'ler aynı olsaydı H'lara bakarak H en fazla olan en fazla derdik. H'lar aynı olsaydı D'lere bakar, D'si en fazla olanın basıncı en fazla derdik. H ve D'ler farklısa ne yapacağız? Çarpacağız arkadaşlar. üç H ile iki D'yi çarparak üç H iki D, hadi G'yi de koymuşum, koymayabilirsin. altı hadi gel yapıyorum. beş D ile bir H çarptım, beş hadi gel. beş kere bir beş arkadaşlar. iki H ile bir D'yi çarpıyorum, iki hadi gel. Yani üç kere iki altı, beş kere bir beş, iki kere bir iki. En fazla sayı nerede? A kabında. A kabının basıncı B'den, B'nin de C'den fazladır diyor ve soruyu bitiriyorum. En zor çıkan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar lütfen şu örneğe dikkatli bir şekilde bakalım. Bu bir kap. Kap dört eşit bölmeye ayrılmış. Ayrıldıktan sonra dikkat edin sevgili öğrenciler. A noktasını görüyorsunuz burada ama kabın ortasından bir çizgiyle ayrıldığına dikkat edin. A noktası burada. Bu çizgi gerçekten var ama bu kesik kesik noktalar yok. B noktası da burada arkadaşlar. Bu kaba bakın bir musluktan su akıtılıyor. Su dört T zamanda dolduruyormuş bu kabı. Dikkat edin, bir, iki, üç, dört parça var. dört T zamanda doldurduğuna göre her bir bölmeyi bir T zamanda ne yapıyordur? Dolduruyordur. Acaba bize ne soruyor? A ve B noktalarındaki sıvı basıncının zamanla bağlı olarak değişimini gösteren grafiği çizer misiniz?
Arkadaşlar isterseniz ilk önce A noktasına bir bakalım. Nasıl çizim yapıyorum A noktasında? A noktasında oluşan ee, musluğu açtıktan sonra ilk önce şunu yapıyorum. Zaman yatay doğru, dikey doğru basınç. dört T zamanda doldurduğu için T, iki T, üç T, dört T zaman aralıklarını yazıyorum. Bakın su akmaya başladığı zaman ilk önce şurayı dolduracak ve A noktasına göre yükseklik başlangıçta giderek ne yapacak? Artacak. sıfır T aralığında basıncı arttırıyorum arkadaşlar. Daha sonra su akmaya devam edince su buraya, bu bölmeye geçecek. Şu şekilde dolduracak. A noktasındaki su hiç yükselmeyecek. O zaman T iki T aralığında, yani bir T zaman aralığı kadar kesinlikle ve kesinlikle basınç değişmeyecek arkadaşlar. Daha sonra akıtmaya devam ediyorum. Suyu su bu şekilde dolduracak. Basınç yine artacak. Yalnız buradaki basınç artışıyla buradaki basınç artışı kesinlikle aynı değil. Burada daha yavaş artacak arkadaşlar, kap genişlediği için. Arkadaşlar bakın T iki T'den dört T'ye kadar giden sürede de aynı şekilde basıncı arttırıyorum. Ama eğimi biraz azaltıyorum. Basınç doğrusundan uzaklaştırıyorum. Bu daha az arttığını gösterir. Bakın buradaki eğim daha fazla, buradaki eğim daha az. Peki musluğu açtık. Zamanla B noktasında oluşan sıvının basınç grafiğini çizin derse nasıl yapacağım? Yine aynı şeyi yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Çok basit. E, sıfır T, T iki T, üç T, dört T diyor. Basınç ve B noktasına göre çizmeye çalışıyorum. Su ilk önce A noktasının olduğu bölmeyi dolduracak. sıfır T aralığında bir T boyunca B noktasına hiç sıvı gelmeyecek ve basınç sıfır olacak arkadaşlar. Peki ondan sonra ne olacak? Ondan sonra su B noktasına doğru akacak ve yükseltecek. T iki T aralığında basınç artacak arkadaşlar. Çünkü B noktasına göre sıvının yüksekliği artacak. Daha sonra şu bölmeleri dolduracak. iki T ve dört T zaman aralığında tam iki T kadar. Yani arkadaşlar basınç yine B noktasında artmaya devam edecek. Çünkü B noktasına göre sıvı yükselmeye ne yapacak? Devam edecek. E böyle olunca da biz bunu nasıl çiziyoruz? T iki T aralığında yine böyle çiziyoruz. Yalnız şunu biraz yatırıyoruz. Yani basınçtan biraz uzaklaştırıyoruz. Bakın bunun eğimi daha fazla. Bu basınç artışı basınçtan biraz uzaklaştığı için buna göre biraz daha yavaş olduğunu anlatır ve kabın düzgün olduğunu anlatır. Gerçekten de basınç artışı düzgün bir kapta ne yapıyor? Gerçekleşiyor. En zor sorulardan bir tanesine gelelim. Bakalım. A B C kaplar var. A'da bulunan sıvının yüksekliği iki H, B'de bulunan sıvının yüksekliği üç H, C'de bulunan sıvının yüksekliği ise H kadar. Kapların tabanlarındaki sıvı basınçları eşitmiş. Bu sefer P'ler eşit. Kaplardaki sıvı yoğunluklarını karşılaştırınız diyor. Unutmayın, hadi gel yapıyorduk. Yani basıncı bulmak için H ile D'yi çarpıyorduk. Basınçlar aynıysa H ile D arasındaki ilişkiye bakacaksanız çarpım şeklindeydi. Çarpım şeklinde olursa ters orantılıydı. O zaman siz H'lara bakarak bu sıvıların yoğunluklarını ters orantılı olarak karşılaştırmalısınız. Yani H'ın en fazla olduğu B kabı üç H. Arkadaşlar orada yoğunluğun en az olması gerekiyor. H'ın en az olduğu yerde ters düşünüyorum. O zaman yoğunluk C'de en fazla olmalı. O zaman sıralamayı C büyüktür, A büyüktür, B şeklinde ne yapıyorum? Yapıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benden ayrılmayın. Sıvı basıncı ile ilgili bir video daha atacağım. Orada da Pascal prensibini ve kullanım alanlarını anlatacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.